O 2500'lüklerden de 10 tane falan açıyorsun KDA
Seneye. Ha evet.
Ozan
küresi.
Hadi bakıyorsunuz mu?
KDA küresinden ne çıkıyor?
Bakıyorsunuz mu?
Bakıyoruz.
He. Ozan ne
Aldım.
Bakıyoruz bakıyoruz. Aa 490.
çıkıyor bundan?
Ozan 490 bir 400 RP daha çek şeyden al. Neydi adı? 630'luktan al bir de.
Ha olur. Tamam.
Tamam dur şunu.
Tamam açıyorum hadi.
Ozan ne çıkıyor bunlardan?
10 tane 10 tane açma. Teker teker aç. Video çek.
Evet teker teker. Açtım videoyu.
Hadi. Tamam.
Oy.
M.
Güzel.
Var bende.
Oy.
Oy.
Aa, oy.
Birleştir. Oho!
<laughs>
Bu şeyde de var la, sahte imamda da var.
Ozan.
Oy.
Efsane kostüm.
Oğlum bu çok iyi lan. İyi şey demişim ha.
Aha yarak gibi koy.
Neyse tamam. Birleştirirsin la bunları.
Evet.
Devam. Tek tek aç. Birleştirirsin.
Aynen. <laughs>
Dur dur sakin ol. Tamam dur.
Yanmacı ya.
Geliyor geliyor.
Oy tamam.
Oo iyi iyi bunu açarsın.
Bunu açacağım bu arada.
Tamam o şeyi trash'i de aç. Tamam.
Ya. <laughs>
Oğlum pantolon çok güzel çar.
Tamam oğlum bunlar birleştirmelik tamam.
Oy.
Oh!
<laughs>
Demiştim sana Ozan. Ozan sana demiştim.
Oo! Let's go.
Oha.
<laughs> Ozan sana demiştim.
Oy, iyi ki açmışım.
Demiştim. Dur onu en son açarsın.
Worth oldu.
Oo!
Geliyor.
Oha.
<laughs>
<laughs> Tamam hallettim.
Demiştim Ozan.
Oha.
Tamam.
Ozan beni dinlemesen var ya.
<laughs>
Vallahi bunlar olmayacaktı Ozan.
Evet.
Efsane var.
Hadi. Oy, oğlum bunlar ne böyle?
Onları sikeyim oğlum bu ne?
<laughs>
Oha.
Bir de cevher çıktı.
O Aa.
Oha.
Aç aç cevheri aç.
Bunu.
Cevheri aç.
Ulan ne şans adamsın lan.
Oğlum bu ne la?
Oğlum ne oluyor ya?
Ne oluyor chat?
Bundan da bir sandık çıksa artık şaşırmam yani.
Oha!
Oha.
<laughs> Dediğim oluyor lan.
<laughs>
Oha.
Dediğim oluyor. <laughs>
Doğan ne oluyor?
Oha.
Oğlum. Müneccim çıktık ya.
Oha!
<laughs>
Oha. Oha.
Doğan!
Oğlum.
Ben bir de şunlar 160 tane.
Ozan ne? Ne şanslı adamım lan Ozan.
Evet 160 tane bundan aman 40 tane vardı tamam mı? Onlar bundan bir daha gelmeyecek diye şey yapmıştım, harcamıştım. Keşke harcamasaydım bir tane daha.
Mal ya.
Bunlar ne alınıyor şimdi 160'a? 2 anahtar.
Dur dur ben KDA küresinden vermiyor mu şey?
Yok
Ozan şampiyon kristal
Var.
200 işte Doğan.
atsana.
40 tane vardı, ben onları bir daha bunlardan gelmeyecek diye harcamışım. Neyse.
İyi o zaman şey al ya.
Tamam.
Anahtar al.
Aynen anahtar alacağım.
Şampiyon kristal al Ozan.
Aç bakayım. Bu zaten kötü, gelme ihtimali yok.
2018. Güzel. Oğlum bu ne Doğan?
Tamam.
Onunu sikeyim. Oha! Oha! Oha!
Oha, yok artık ya, yok artık.
Oha!
Ozan yok artık.
Oha! Oha! Dünyanın en iyi kutu açılışını falan yaptım.
Oğlum harbiden lan. Oğlum yok artık.
Onunu sik.
Daha neler.
Bir de bunu açacağız.
Oğlum daha neler.
<laughs>
Oho.
Ozan hadi boktanları birleştir.
Ozan. Ozan, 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 Ozan şu çöpleri bir birleştir.
Çöpleri birleştirelim.
Pantheon'u, Nocturne'u falan birleştir.
Sen de o Kayle'ı bir güzelmiş Kayle. O mevcutu birleştir. Muz Güzel'ini birleştir. Leono'yu birleştir. Bir de şu var mı sende Katarina?
Nocturne'u birleştir.
Var mı sende başka olan?
Bakıyorum.
Aa, Nocturne var. Nocturne sende var.
Ha ha, Nocturne evet.
Nocturne sende var Ozan.
Evet hem de bok gibi, tamam.
Evet hadi birleştir.
Hadi.
Geliyor mu?
Oy güzel.
Oha oğlum.
<laughs>
Oha Ozan.
Doğan ne yaptık oğlum?
Oğlum bu ne lan?
Siteyi siktik dirence.
Başka aa şu SSV talon güzel. Şu şeyi birleştir.
Hı.
Katarina'yla şu sağındaki ne Katarina'nın?
Katarina hangi? Ha şunu.
Hayır, öteki Katarina mal.
Ha. Bu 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 olabilir. Hadi
Azir oynar mısın?
oynamam ya.
Oynamazsın hazır ne ya?
Tamam o zaman birleştir.
Hadi bunları da birleştir.
Hadi bunları da birleştirelim. Kalanı da ayrıştırıp bir şeyler yaparım.
Aynen talon bence kalsın, güzel talon.
Aynen talonu açabilirim. Bu mu bu mu? Kyle mı bu mu?
Bence
Pantheon'da kostümüm
Pantheon bence.
Pantheon daha kötü lan.
var. Aynen aynen.
Ya da neyse Pantheon yok.
Tamam bunu da ayrıştırırım ya.
Hmm.
Oy. O kadar iyi değil de güzel bunun efektleri.
Tamam. Evet. Sıkıntı değil.
Yani bunlara göre worth 975 975.
Bunu en azından evet.
İşte bu 750 galiba.
Bu bir şey fark etmedi evet.
Worth yani. Tamam bunlar da oy.
Tamam.
Kayle'ı da ayrıştır.
Şimdi neler geldi bende olan? Oğlum.
3 tane oğlum DJ sona geldi. Daha ne olsun lan?
Harbiden lan. Yani sırf onun için bile worth.
Sırf DJ sona gelse de o sırf aynen sırf DJ sona gelse de olurdu.
Aynen aynen.
Bir de senin hiç yoktu bir de ebediğin.
Evet evet.
İyi oldu. Keşke DJ sona değil de şey gelseydi. Miss Fortune falan.
Diğerlerinden gelseydi aynen. Tamam. Oğlum videoyu kapatayım şimdi. Ve çıktım.